Bugün bir kura çekildi. Fenerbahçe Galatasaray. Kupa kura. Hatta Semih bağlandı bir dakika. Evet. Semih'le telefonu aldım.
Ona da geleceğiz ama.
Dedim ki bu maç, bu kura akşamki maçı etkiler mi dedim.
Oyuncuları etkiler mi? Ben etkilemez dedim. Daha sonuçta üç hafta var.
Bence herkesin aklı dağıldı bugün. Kuradan sonra. Aa Galatasaray. O tesiste Rangers koçu konuşulmadı. O tesiste bugün sadece Galatasaray konuşuldu.
Hmm.
Ben çünkü biz de aynısını yaşar, yapsaydık aynı düşünceleri bak aynısını ben de yapardım, yaşardım. Ondan anlatıyorum yani.
Ben bugün ondan dedim. Daha üç hafta var. Ay, hafta olsaydı belki bir şey olabilirdi ama.
Ama taze bir kural çekildi. Şimdi bak bir maç oynandı geçen haftalarda. Hiç kimse memnun kalmamış bir maç. Şimdi herkes bir şans daha, bir büyük derbi daha geliyor bekleyeceğiz ya şimdi yine üç hafta bunu konuşacağız.
Nisan'ın ilk haftasında sonuçta Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Sonra Fenerbahçe Galatasaray.
Dedim ki bu Rangers maçını Fenerbahçe ciddi alamaz, almazlar.
Tabii üç gün sonra.
Hatta Semih'le tartıştım. Bak Semih dedi. Yok abi olmaz böyle bir maç değil dedim. Bak oğlum biz bunları yaşadık. Böyle bir kura çıktı.